Hatırlıyorsanız biz hep şunu söylüyorduk. Bu Michael Afton, Afton değil soyadı. William'ın oğlu değil. Yani bizim oyunlardaki ana karakterimiz olmadığı kesin neredeyse. Yani ya bir rework var ya başka bir şey ki ben bir şey düşündüm az önce, kafama dank etti. Muhtemelen ya saçmalık, tamamen saçmalık olacak ya da ufaktan bir payı var. Şimdi Sister Location gibi olayları görmememizin sebebi ya da Vanessa'nın herhangi bir kardeşini görmememizin sebebi bana kalırsa arkadaşlar, bizim bu Michael'ın Vanessa'nın kardeşi olan Michael Afton'la aynı kişi olmaması bence. Çünkü şöyle, hatırlıyorsanız FNAF 2'de olması lazım ya da diğer oyunda FNAF 1'de de öyleydi. Mike Schmidt ismi hep teorilerde takma attı arkadaşlar. Hani Michael Afton'ın tanınmamak için adını Mike Schmidt yapmasıyla alakalı olaydı hep. Hep böyle düşündüler. Şimdi bana kalırsa FNAF 1 ve FNAF 2'de oynadığımız karakter bu adam. Diğer oyunlarda oynadığımız o Afton'dan intikam almaya çalışan, hani Sister Location'ın sonunda babasıyla konuşma yapan Michael Afton başka bir adam. Ve şurada koridorda görüyoruz ya. Sesin nasıl geliyor emin olun hiçbir fikrim yok ama hiçbir önemi yok. Bir anda aklıma geldi.
Your dad.
Şu koridorda gördüğümüz, bakın koşacak şimdi.
About your bad dream.
Tam şurasıymış, pardon. Şurada gördüğümüz iki kardeşten ya küçüğü olanı ya küçük bilmiyorum. Bu kızın bir erkek kardeşi var arkadaşlar ve bence ya bilmiyorum buradaki adam o olmayabilir ama ya buradaki adam oysa. Neredeydi o ya? Dedim ya bu kim abi dedim ya. Who the dedim ya böyle. Ha ah. Abi bu adam o olabilir mi? Bu adam o olabilir mi? Ne diyorsunuz? Ben çünkü Afton'ı hep uzun saçlı olarak düşünmüştüm. Bu adam uzun saçlı. Gizemli bir karakter. Ya bir de ben şurada kafama dank etti. Şurada alt yazıda bir sıkıntı var. Kardeşimden yazmış. Bir de burada gizemli bir ses. Nereye kaçacaksın diyor. Bak gizemli bir ses. Garip bir ses. Hiç duymadığım bir ses. Nereye kaçacaksın diyor. Bir animatronik sesi olmayabilir. Evet, sadece bunu videonun arasına sıkıştırmak istedim. O kadar. Kaçıyorum şimdi. Kayda devam edebilirsiniz.